Leyla'ya bakmam ki Mecnun değilim. Sevdaya dalmam ki tutuldu dilim. Doğrulmaz bedenim, tutmaz ki elim. İstemem şifayı, olmasın sevenim. Leyla'ya bakmam ki Mecnun değilim. Sevdaya dalmam ki tutuldu dilim. Doğrulmaz bedenim, tutmaz ki elim. İstemem şifayı, olmasın sevenim. Ellerin nazlıdır, korkar tenimden. Gözlerin bakmaz ki kaçar hüznümden. Geçse de asırlar sevdalı serimden, sevsem de kovarlar gül bahçesinden. Ellerin nazlıdır, korkar tenimden. Gözlerin bakmaz ki kaçar hüznümden. Geçse de asırlar sevdalı serimden, sevsem de kovarlar gül bahçesinden. Ağlarsam gözyaşım düşsün yollara, susarsam yağmurlar yağsın toprağa. Kalbimden bir duam vardır Allah'a, muradım vermeyen varmasın murada. Ağlarsam gözyaşım düşsün yollara, susarsam yağmurlar yağsın toprağa. Kalbimden bir duam vardır Allah'a, muradım vermeyen varmasın murada. Bendeki aşk değil bir garip rüya, çağırır matemi her gece başıma. Desem ki sevdam var, baksam dağlara, viranem kalbimdir yıkarlar başıma. Bendeki aşk değil bir garip rüya, çağırır matemi her gece başıma. Desem ki sevdan var, baksam dağlara, viranem kalbimdir yıkarlar başıma.
Bilmezsin nazlı yar, ben adak vermiştim ömrümü sevdana. Yılları ve takvimleri birer birer kopararak ömrümden, kederin ve matemin şarkılarını söylemiştim. Kalktım, uyandım bu gece yatağımdan ve kederime güldüm. Ki biliyorsun, kederine gülenlerin muradı çok zaman önce katline ferman verilmiş sevdaların yetim gözlerindedir. Gülmezsen o gözlere sevdayla, ahı bitmez ki nazlı yüreğimin. Biliyorum, aşk senin değil benim yetimimdi. Bu yüzdendir gülmeyi unutalı, geçtim gül bahçelerinin yalancı renginden. Artık hüznümü söylesin yağmurlar. Duyuyor musun? Yağmur yağıyor Leyli. Ah Leyli, ah. Bendeki aşk değil bir garip rüya, çağırır matemi her gece başıma. Desem ki sevdam var baksam dağlara, viranem kalbimdir yıkarlar başıma.